E, Vali Bey'in gidişinde sizin etken olduğunuz, e, Vali Bey'le anlaşamadığınız gibi şeyler dile getirilmeye başlandı. Bunlarla ilgili ilk ağızdan bilgi almak isteriz.
Vallahi doğrusu ben de bunu okuyunca sosyal medyada çok şaşırdım. Vali Bey benim adeta kardeşim gibi oldu. Evet, vali olduktan sonra tanıştık. Geçmişteki telefon görüşmelerimizin dışında bir tanışıklığımız yoktu. Ama bu süreçte öyle bir yakın çalışmamız oldu ki vali, milletvekili ve bir abi kardeş gibi bazen günde yirmi defa konuştuğumuz, istişare ettiğimiz oluyordu. Bu kadar yakın bir irtibatımız ve ilişkimiz oldu. Ben İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu Bey'den adeta teminat almıştım. Ee, bize de söz vermişti. Benden kaynaklı olarak e, iki bin yirmi üçe kadar vali değişmeyecek diye. Ama e, son gün öğrendik ki Sayın Cumhurbaşkanımızın böyle bir takdirleri ve tensipleri olmuş e, ve valimiz de terfi ederek Kayseri'ye tayin çıkmış. O gün Spor Bakanımız Muharrem Kasapoğlu Bey'le buradaydık. E, haberi Vali Bey'e İçişleri Bakanı söylediğinde bizim haberimiz yoktu o saat itibariyle. Yüzü, rengi vesaire değişti. Ben birkaç defa bir şey var sizde dediğimde hayır yok vekilim dedi. Sonra dedi ki bana söz verin. Siz şimdi duramazsınız. Mutlaka bir girişim yaparsınız. Söz verin. Ondan sonra hayırdır söz verin. Benim dedi tayinim çıktı. Ne olur Allah rızası için bakanımızı arayıp bir şey söylemeyin. Biz tabii bundan çok rahatsız olduk. Üzüldük. Ondan sonra da bakanımızı havaalanına götürürken ben ısrar ettim. İl başkanımız da şahittir. Ee, Mehmet Kaytak vekilimiz şahittir. Belediye başkanımız. Bakanımız Veysel Eroğlu Bey, Sayın Cumhurbaşkanımızı e, Sayın Hasan Doğan Bey'i aradı. Ve dedi ki biz o saat itibariyle Afyon'a kimin geleceğini de bilmiyoruz. Vali Bey'in tayini çıktığını biliyoruz. Ee, dedi ki Sayın Cumhurbaşkanımıza lütfen ettik. Biz Afyonkarahisar vekilleri olarak Vali Bey'den çok memnunuz ve çalışmak arzu ediyoruz. Seçim sonuna kadar dedi. Hasan Doğan Bey biraz sonra da mesaj atıldı. Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edildi diye. Gece saat bir, bir buçuk gibi beni Süleyman Soylu Bakanımız aradı. Dedi ki ya kusura bakma ya, dedi. Gerçekten e, bu bizden kaynaklanmadı. Sayın Cumhurbaşkanımızın böyle bir takdir ve tensipleri oldu. E, biz de bundan dolayı mutlu olduk. E, niye? Valimiz terfi etti. Gittiği için üzülüyoruz. Ama sonuçta gerçekten e, Gökmen Çiçek bütün Türkiye'de büyük şehirlerin, bütün milletvekillerinin istediği, arzu ettiği, çalışmak istediği bir vali. Çünkü bu siyasetle son derece uyumlu, halkla uyumlu, bürokrasiyle uyumlu, gayretli, çalışkan bir kardeşimiz. Evet, bu beyefendilere sorduğunuzda bu beyefendiler valimiz geldiğinde de eleştiriyorlardı. Ya bu kadar genç, bu kadar hiç tecrübesi olmayan vali Afyon'a verilir mi diye eleştirenler aynı şekilde e, şimdi tersini eleştiriyorlar. Günahımızı alıyorlar.
Bir şey demek istemiyorum ama belki atasözüyle meyveli ağaç taşlanmış demekten öte e, söz söylemeyi uygun görmüyorum. Yeni valimiz geldi, şimdi onu eleştirmeye başladılar. Efendim niye valimiz mülki idareden değil? Niye bir valilik tecrübesi olan bir insan değil? Efendim illa başörtülü birisini verdi. İşte Ahmet Sezer'in, Necdet Sezer'in memleketine başörtüsü alerjisi olan bir cumhurbaşkanı memleketine başörtülü vali verdi diye. Sayın Cumhurbaşkanımız bir insanı, bir hanımefendiyi yalnızca başörtüsü nedeniyle bir görev vermez. Sayın Cumhurbaşkanımızı tanımamak demektir, bunu bilmemek demektir. Sayın Cumhurbaşkanımız bir insanın birikimine, kabiliyetine, yeteneğine, geçmiş tecrübelerine ve onun C V'sine bakarak bir görevi verir. Ee, Sayın Valimiz de Ankara Merkez İmam Hatip Lisesi, Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin o zaman basın yayını, sonra İletişim Fakültesi olan Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi Sinema Televizyon bölümünden mezun. Marmara Üniversitesi'nde akademik kariyer yapmış, doktora yapmış, doçent olmuş. E, Türkiye'nin kuruluşunda görev almış ve daha sonra da Aile Bakan Yardımcılığı yapan e, bir kardeşimiz, bir saygıdeğer bilim insanı hanımefendi. Sonra biz de tabii kendisiyle tanıştıktan sonra öğrendik ki Sayın e, Valimizin babası da en son İstanbul Vali Yardımcılığından emekli olmuş. Yani hayatı kaymakam lojmanlarında geçmiş, e, vali konağında buralarda büyümüş, o kültürle gelişmiş bir insan. Yine e, eşinin e, babası, kayınpederi Afyon Kocatepe Üniversitemizin kurucu rektörü Profesör Şahabettin Yiğitbaşı gibi bir hocamız. Yani her taraftan e, asil, saygın, eğitimli bir hanımefendi. İnşallah e, geldiğiyle birlikte çok da hızlı başladılar. Dün Sayın Başkanımıza sabah namazında Mısri Camii'de başlamışlar. E, gece benim e, dokuz buçuk gibiydi kendisini valilikte hayırlı olsun ziyaretini yaptığımda ve o saatten sonra da vali yardımcılarıyla toplantı yapacaklardı. Yani neredeyse e, yirmi saate yakın devam eden bir çalışma performansıyla devam ediyorlar. İnşallah şunu görecekler ki Afyonkarahisar e, yeni valisiyle de e, bir bütün olacak. Bütün başlayan hizmetler artarak devam edecek ve bunların hepsi biz sonuna kadar takipçisi olacağız. Biz bu memlekette hizmet yapmak için seçildik ve bunu da inşallah artırarak devam ettireceğiz.
Sayın Vekilim, e, milletvekillerimiz sahip çıkmadılar eleştirilerden bir tanesi. Gökmen Çiçek'in tayinini durdurabilirlerdi. Bir, bir diğer e, boyutu da eleştirilerin, e, madem milletvekillerimiz sahip çıkamıyorlar, e, böyle bir yetkileri yok. E, milletvekillerinin görevi nedir, vasfı nedir şeklinde dönmüş, dönüştü iş. Bununla ilgili neler söylersin?
Kendilerine sormak lazım. Partilerindeki bir sürü yanlış iş yapanları, hırsızlık yapanları, şehide küfredenleri, anasını avradını küfredenleri niye partiden ihraç edemiyorlar? Niye gönderemiyorlar? Niye kalkıp da bir isyan bayrağı asamıyor? Madem ki Afyonkarahisar yiğit şehitler diyarı, şehidin bacısına, anasına küfreden, bir sürü usulsüzlük, yolsuzluk yapana ey Kılıç, e, Akşener sen bunu neden partiden ihraç et diyemiyorlar?
Şimdi milletvekilinin e, Sayın Cumhurbaşkanımızı bu kişiler tanımıyorlar. Devlet yönetimini bilmiyorlar. Bu devlet e, kuralları, kaideleri olan bir devlet. Bakın ben başka yerde de söyledim. on beş Temmuz sürecinde çok büyük kahramanlıklar yapmış, gayretle sarf etmiş bir Ankara'da emniyet müdürü arkadaşımız vardı. E, çok önemli bir doğu iline emniyet müdürü tayin edildi. Ama babası vefat etmiş, ailesine bakmakla yükümlü. Bizleri de tanıyoruz. Bizim gibi başka insanlara da söylenmiş. Bana geldi, dedim ki ya çok zor bir şey bu. Sayın Cumhurbaşkanımız imzaladıktan sonra gerçekten sıkıntı olur. Gittim o zamanki Cumhurbaşkanı Genel Sekreterimize ilettim. Dedi ki Ali Bey, bu kardeşimiz hakikaten düzgün, çalışkan, vatansever ve mazereti de çok meşru. Ama bu devlette imza atıldıktan sonra geri dönüş olmaz. Maalesef bu kardeşimiz gitmezse emekliye sevk edilecek dedi. Ve emekliye sevk edildi. Tabii bu işleri bilmeyen insanlar buradan ahkam kesiyorlar. Valiyi durdursaydınız. Yani vali bir üst makama terfi etmiş. Onun Sayın Cumhurbaşkanımız imzalamış. Bunlar konuşulmuş. Efendim çocuk oyuncağı, devlet yönetmiyoruz. O vali vazgeçti. Öbür gün müdürü işte birisi istedi diye görevden aldı.
Onun hatırı, bunun ricası filan derken bu iş
Onun hatırı bunun hatırı. Böyle bir devlet yönetimi olmaz. O arkadaşlar önce kendi içlerindeki istifa ettirecekleri, engel olacakları insanlara baksınlar. Bizim işimizi bize öğretmesinler. Devlet kişiyle kaim değildir. Bu geçmiş yönetimimizde ne büyük kahramanlar, ne büyük devlet adamlarımız gelmiş ve yenileri de gelecektir. Onun için de biz e, üzülürüz ama başında zaten olmaması için söyledik. Devlet bunu düşündü ve Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın İçişleri Bakanımız da görev vermiş. Hem Sayın Bakanımız Veysel Eroğlu Bey aradı, sağ olsun, hem de beni aradı Sayın Bakanımız. Dedi ki evet biz de sizin için üzüldük ama sonuçta bu bir devlet görevidir. Gidecek. Ee, Cumhurbaşkanı, Vali ve Büyükelçi bu üç makam, makam arabasına Türk bayrağını takar. Bu kadar önemli bir görevde devlet bir kişiye görev vermişse ölümün dışında veya istifa etmenin dışında o görevden vazgeçemez.
dönüş yok. Tabii.
Dönüş olmaz. Bu kural budur.
Yeni, yeni valimiz geldikten sonra e, başörtüsünü gündeme taşıdılar Sayın Valim. E, burada da yine AK Parti cephesine yönelik şöyle bir eleştiri oldu. E, AK Partili e, paylaşımlarda, yapılan paylaşımlarda başörtüsü öne çıkar, çıkarılarak Vali Hanım sahiplenilmeye çalışıldı. Bu da toplumda kutupsal kutuplaşmayı artırdı şeklinde eleştiriler var. Buna ne dersiniz Sayın?
Bu kutuplaşmayı artırdı diyenlerin tamamı e, kutupları böyle patlatan insanlar. Bütün e, ötekileştirmeyi, Müslümanların kılık ve kıyafetine hakaret etmeyi, ondan dolayı küçümsemeyi kendilerine ilke edinmiş insanlar.
Ben e, başörtüsüyle ilgili kendim mesela bir tek kelime yazmadım. Sayın Valimize de sırf başörtülü olduğu için atandı demek o kişiye hakarettir. O kişinin eğitimine, bilimine, tecrübesine e, yok saymaktır. Onları görmezden gelmektir. Başörtülü, ilk başörtülü vali olması bence bizim o ilimiz için bir onurdur. Afyonkarahisar muhafazakar, milliyetçi, dindar bir şehirdir. Bu şehrin tabii gelenekleri, genleri son derece buna uygundur. Afyon'da çok uyumlu bir siyaset var. Bu uyumlu siyasette de Sayın Cumhurbaşkanımız ben inanıyorum ki bizlere emanet etmiştir. Afyon'un tüm insanlarına emanet etmiştir ve bu valimizin arkasında durun ve Afyonkarahisar'ı çok daha ileri noktaya taşıyın demiştir. Ben öyle okuyorum. Kendime de öyle e, ders çıkarıp ve o şekilde inşallah bütün gücümüzle Sayın Valimizin arkasında duracağız.
Esnaf ziyaretindeydiniz.
Evet.
Ekonominin fotoğrafını çektiniz. Vatandaşların taleplerini, isteklerini dinlediniz. Ekonomiyle ilgili bir değerlendirme rica ettikten sonra önümüzde seçim var mı yok mu onu alalım Sayın Bakanım.
Ekonomiyle ilgili şimdi gerçekçi olmamız lazım. Akaryakıt fiyatlarının yüksekliği nedeniyle birçok sektör ister istemez bir adım geri duruyor. İnsanlar arabasıyla, otomobilleriyle gezmiyor. Taşımacılık zayıflıyor. Bu e, araçlardan mütevellit hasarı, kazayı, diğer problemleri azaltıyor. Bu da sanayiye yansıyor. Bugün sanayide bir mutlu olduğum şey vardı. Bu kısmından dolayı üzüldük. Ee, insanlar şükrediyor. Ekmeğimiz, aşımız, tenceremiz kaynıyor. Elhamdülillah bunlar yürüyor. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Ancak işlerimiz zayıf diyor. Yani işimiz yok, perişanız vesaire diyen kimseyle karşılaşmadık. Bir tek kişi dedi, durum çok kötü. Arkadaşlar dedi ki evet dedi, bu kötü diyen arkadaşımız organize sanayide on bin metrekare kapalı alanlı büyük bir fabrika yaptırıyor dedi. Tek kötü diyen kişi. Onun dışında hepsi elhamdülillah dediler. Ee, evet eksik, e, çok yoğun bir işimiz yok ama tenceremiz kaynıyor, bir sıkıntımız yok. İkinci sevdiğim konu, geçen yıl çıkarttığımız kanunla çıraklık okullarını meslek eğitim merkezi haline getirmemiz ve çıraklara üçte bir asgari ücret maaş vermemiz, son sınıflara yüzde elli maaş vermemiz nedeniyle bütün tamirhanelerde çırak vardı. Yani eskiden Suriyeliler vesaire diyorlardı ya, bunlar yoktu. E, sanayimizin geleceği olduğunu görmüş olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. E, Milli Eğitim Bakanlığımız geçen yıl yaklaşık yüz yüz otuz bin civarında olan bu sayıyı Sayın Cumhurbaşkanımızın ayırdığı kaynak ve kanun değişikliğimizle birlikte bu yıl şu anda dört yüz elli bini geçtik. Yani Türkiye yirmi sekiz Şubat'ın bu ülkeye yaptığı çok büyük kötülükten bir kötülükten daha kurtuluyor. Bunun sonucu ne olacak? Bir, yetişmiş iş gücümüz olacak. Meslek eğitim sahibi insanlarımız olacak. Ara eleman gücünün sıkıntısı yaşamayacağız. Ve herkes üniversite okuyayım deyip de işsiz üniversiteliler e, enflasyonundan da kurtulmuş olacağız. Bu bizim ülkemizin geleceği açısından çok önemli. İnşallah bunu bütün Türkiye olarak devam ettirmek ve sahip olmak durumundayız. Gördüğüm en temel e, güzelliklerden birisi de buydu bugünkü.
Yaz ekonomik açıdan nasıl geçecek Sayın Vekilim? Seçim sürecinde neler söyler?
Ya şu, e, sebze meyveler tarladan çıkmaya başladıkça fiyatlar normalleşiyor ve insanımız rahatlıyor. Bu bizim için çok büyük ümit ve mutluluk. İkinci konu, e, tarım ürünleri bu yıl girdi maliyetleri yüksek olarak ekti. İnşallah ürünleri de yüksek fiyattan alacağız. Yani vatandaşımız mesela çay fiyatları açıklandı. yüzde yetmiş dört artışla açıklandı. Geçen yıl otuz beş ila kırk lira arasında olan et fiyatı bugün itibariyle doksan sekiz mi başka?
doksan sekiz yüz lira civarı.
doksan sekiz yüz lira. Geçen hafta yüz on liraya kadar bile çıkmıştı. Yani bu ne demektir? yüzde yüz elli, yüzde iki yüze yakın e, fiyat artışları da oluyor. Yani evet, yem fiyatı pahalanıyor ama et fiyatı da ciddi manada pahalanıyor. Süt geçen yıl iki nokta yedi liraydı, şu anda altı nokta yedi lira. Efendim sadece yemi konuşmayacağız. Ee, geçen hafta Toprak Mahsulleri Ofisimiz Afyon'daki tüm besicilerimize, üreticilerimize altı lira olan mısırı dört liraya verdi. Her talep edene yüzde otuz beşini hibe olarak karşıladık. Bu çok önemli bir rakam. Yani bir arkadaşımıza sadece o gün iki milyon lira destek yapmış olduk.
Bu artışlar tüketiciye de yansıyor Sayın Vekilim.
Ya, yansıyor tabii. Aksi olsa bunları biz desteklemesek, bu desteklemeler olmasa fiyatlar çok daha yükselecek. İnşallah bu ürün e, tarladan çıktıkça, vatandaşımız emeğinin karşılığını aldıkça e, fiyatlar oturacak. E, şu savaşlar azalsın. Dünyada konjonktüründeki soğuk savaş ve sıcak savaş azalır da petrol fiyatları bugün yüz on bir dolar civarında, e, yetmişe, seksene, altmışa vesaire inse e, bizim akaryakıt fiyatlarımız inecek ve otomatik olarak her şey hızlı bir şekilde canlanmış olacak.
E, diğer kesimlerinde, çalışan kesimlerinde e, Ağustos gibi bir zam beklentisi var. Bununla ilgili gerçi hükümet bize gerekli açıklamaları yapıyor ama siz de bir Afyonlara bir mesaj vermek ister misiniz?
Sayın Cumhurbaşkanımız söyledi, Sayın Çalışma Bakanımız da çalışanlarımızı e, enflasyona ezdirmeyeceğiz diye.
Ezdirmeyeceğiz dediler.
Bununla ilgili enflasyon oranları yüksek çıkan oranda da inşallah bu zamlar mutlaka yapılacak. Yani e, vatandaşımız şunu bilsin, sıkıntı yaşayacağız ama bu sıkıntının karşılığını da mutlak surette devlet olarak, biz hükümet olarak üzerimize düşeni yapacağız ve inşallah onları adım adım rahatlatma sürecini hep beraber yaşatacağız.
Ee, sizin yakından takip ettiğiniz Afyon için çok önemli bir proje var. Sağlık e, bölgesi, endüstri bölgesiyle ilgili.
Endüstri Şimdi e, bizim burayı altı kurucu ortağımız var. İki üniversitemiz, AKÜ ve AFSÜ, belediye, özel idare, ATSO ve e, TOP.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızla görüştük. Allah razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız hem belediyemizin hem özel idaremizin kuruluş iznini verdi. Ticaret Bakanımız Mehmet Muş Bey'e teşekkür ediyorum. O da hem ATSO, Afyon Ticaret ve Sanayi Odası ve hem de Odalar ve Borsalar Birliği'nin kuruluş iznini verdi. Geldi ve şu anda resmi kuruluşunu tamamlamış oldu. Bu süreci e, Türkiye'de ilk defa bir sağlık endüstri bölgesi yönetim şirketini biz kurduk. Bu Türkiye'de ilk. Allah'ın izniyle şimdi bunun bir mevzuat kanuni altyapısında düzenleme çalışmalarımız devam ediyor. E, bakanlıkta bu süreçler oluşturuldu. Bir adım sonra meclisten de geçtiğinde e, ve yönetim şirketi kurulduktan sonra bunun projelendirilmesi, e, daha sonra da nasıl yapacağız, hangi projeyi nasıl uygulayacağız, adım adım bunları yürütüyoruz. Tabii ilk defa uygulanan bir proje olduğu için biraz yavaş yürüyor. Fakat ben inanıyorum ki bu Türkiye'nin önünü açacak, hem Afyon'un hem Türkiye'nin önünü açacak bir proje. Adım adım bir noktaya doğru geliyoruz. İşte bunun için hızlı trenimiz çok önemli. Sayın Ulaştırma Bakanımız tahmin ediyorum ki on beş gün, bir ay içinde Afyonkarahisar'a gelecek. Belki Sayın Cumhurbaşkanımızın da gelme durumu var. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızı davet ettik. Onun da bir düşüncesi var.
İnşallah.
yirmi iki milyar liralık çok büyük bir yatırım bu. Polatlı'dan İzmir'e kadarki hızlı trenin kalan kısmının tamamlanması. iki bin yirmi beşe kadar Ankara-İzmir açılmış olacak. Afyon tabii en az bir buçuk, bir yıl önce olur. Bizim için çok büyük bir değer. Yani bu ne demektir? Sivas'tan İzmir'e kadarki hat, bütün iller. İstanbul, Konya, İstanbul, Antalya hattı yapılacak. Yani Türkiye nüfusunun e, tahmin ediyorum ki yüzde yetmişine yakını hızlı trenle birbirine yakın mesafede bağlanmış olacak ve bunlar hep Afyon'a geçecek.
Afyon bundan faydalanmaya ne zaman başlayacak Sayın Vekilim?
E, tahmin ediyorum en geç olarak iki bin yirmi beş diye. iki bin yirmi üçte sonuna doğru başlarız diye ümit ediyorum.
Ankara Afyon etabından bahsediyorum.
Ankara Afyon etabı. Ondan sonra İstanbul, e, Antalya hattı da yukarıdan aşağı bir kuzey-güney hattı var. Bu hatların hepsinin birbirine entegrasyonu olduğunda tabii öbür taraftan Konya, Karaman, Mersin, Adana ve Gaziantep hattının ihalesi yapıldı. Bunların hepsini bir düşünün. İnanılmaz bir trafik olacak. Bunlar hepsi Afyon'a toplanacak inşallah.
Evet. Çok büyük nimet olacak inşallah.
Çok büyük nimet olacak. Bunlar bir entegrasyonla büyük bir noktaya gelecek. Bakın şimdi yeni Afyon'da bir AFSÜ Üniversitemiz rektörümüzün öncülüğünde sağ olsun onun danışmanlığında e, tıbbi alkol tesisi kuruldu. Bir büyük fabrika. yüz milyon nakit para harcadı bir e, holding İstanbul'dan. E, pancardan, patatesten, buğdaydan, mısırdan ve melastan alkol üretilecek e, Türkiye'nin en büyük tesisi oldu.
Bir, yeni bir istihdam, üretim. İki, üniversitemize buradan hiçbir sermaye koymadığı halde danışmanlık nedeniyle bir gelir elde edilecek. Üç, en temel çiftçilerimize faydası buranın on bin tondan otuz bin tona kadar kota aldı. Pancar üretimi. İki, B grubu pancar üreten çiftçimizin C grubu yani kota fazlası olanını belki o fabrikaya vermeyecek, Afyon'dan fabrikaya buraya getirecek. Patatesin, pancarın, diğer ürünlerin e, çürümüş olanları, yani eskileri bile değerlendirilecek ve bunlar e, üretime geçecek. Bu bizim e, rekabet gücümüzü artıracak. Ürünlerimizin e, bozulanını bile değerlendireceğiz. Yarın diyelim ki e, patates depolarında patates çürüdü. Fiyatlar çok e, düştüğü zamanlarda kalıyor. Onları getirecek, burada satacak. İnşallah bunları değerlendireceğiz ve bu da ülkemize çok önemli bir katkı sağlayacak. İnşallah. E, dün Sayın Meral Akşener'in e, Abdülhamit Han'ın bugünkü versiyonu Recep Tayyip Erdoğan'dır sözü e, çok üzüntü verici bir söz. yüz yıl önce Sultan Abdülhamit Han'ı dört kişi fetva ile devirmek üzere geldi ve görevden azl etmek için Selanik mebusi Yahudi Emanuel Karasu, Aram e, Efendi, ayağından Aram Efendi, Lazistan mebusu Arif Hikmet Paşa ve Dıraç mebusu e, Halil Hafız Paşa'yı şehit eden Esat Toptani. Sonradan e, birçok e, İstiklal Harbimizin komutanlarının hatıratlarında var. E, diyor ki sultanı, altı yüz yıllık bir imparatorluğun sultanını görevden azletmek için dört tane Müslüman Türk bulunamadı mı ki bu azınlıklara verildi diye. E, Sayın Meral Akşener kendisi söylemişti. Biz bir proje ortaklığıyız diye. Projenin ne olduğunu da Biden söyledi. Türkiye'deki dostlarımıza Tayyip Erdoğan'ı devirmek istiyoruz diye. O gün İttihat Terakki'yi kurduran Mason Teşkilatı ve Yahudi Teşkilatı sonradan Osmanlı'yı Abdülhamit Han indirdi. bin dokuz yüz dokuzda e, indikten sonra yirmi yedi Nisan'da bin dokuz yüz on sekiz otuz Ekim itibariyle Mondros'la devleti tasfiye ettik. on yıl sürdü. Aynı mantığı bugün de uygulamak istiyorlar. Ama bu millet tarihinden ders aldı. Ders aldığı için de o yiğit liderinin arkasında dimdik duracak ve Allah'ın izniyle bütün mazlumların son kalesi olan Türkiye ve onun lideri Sayın Cumhurbaşkanımızın etrafında ve arkasında dimdik durmaya devam edeceğiz. Konuştuk. Sayın Bakanımızla da konuştuk. Mesele oranında çok büyük miktarda su var. Altında Karakuyu Gölümüzün altında çok ciddi miktarda su var. Bu suyla kömürün çıkartılmasının maliyeti ciddi bir rakam. Yeni bir teknoloji geliştiriliyor TÜBİTAK nezdinde. E, yerin altında kömürün yakılarak Gaz haliyle çıkarılması ve enerjiye dönüştürülmesi. Bu teknolojiye uğraşıyorlar. Eğer bu teknoloji geliştirilirse inşallah çok daha hızlı bir şekilde orasından yararlanacak ve elektrik enerjisi elde edeceğiz. Bugün itibariyle yani kömürün çıkarma maliyeti ile kömürün fiyatı arasındaki rakam birbirine çok yakın olduğu için çok ekonomik görülmediğini, biraz zaman gerektiğini ve teknolojinin gelişmesi gerektiğini söyledi Sayın Bakanımız. İşte bazen ben de sosyal medyada duyuyorum, işte var dediniz, başlayacak dediniz, enerji var. Evet, bu yerin altını konuşuyoruz. Bir etüt yapıyorsunuz, etütte görüyorsunuz ama etüdü e, dünya piyasalarından kredi temin edip, finansman temin edip de fabrika kurmaya, termik santral kurmaya doğru gittiğinizde çok daha ileri etütler yapılması gerekiyor. O ileri etütler yapıldığında da bu sıkıntılar görülüyor. Kömürün miktarında, kömürün kalitesinde hiçbir sorun yok. Var. Bu Türkiye inşallah bunu da mutlaka bir gün çıkaracak. Ancak teknolojimizin biraz daha gelişmesi gerekiyor. Benim bugünkü gördüğüm ve uzmanlardan edindiğim intiba budur. Yaylaları e, gerçekten hayvancılığa, turizme açıyoruz ve bunu çok daha genişletip bütün Afyon'un tüm yaylalarını turizme ve hayvancılığa açacağız. Tabii burada da bazı yerlerde altın aramayla ilgili e, ruhsatlar veriliyor. Şimdi efendim bunlar yok, altın siyanürle alınıyor, zehirliyor vesaire, külliyen yalan. Aynı kişiler Afyonkarahisar'da bütün e, mermercilerimiz hem Afyonkarahisar'da hem Türkiye'deki mermer Afyonkarahisar'da çıkarıyor. Yani altını çıkardığınızda da benzer şekilde eğer bir tahribat varsa orada da var. Mermerde de var, diğer madende de var. Bu bir zenginlik. Dünya bugün büyük bir sefalete doğru gidiyor. Enerji krizine doğru gidiyor. Altın, ne kadar çok altınınız varsa, rezerviniz varsa o kadar güçlüsünüz. Çünkü altın gerçek bir kıymet, gerçek bir değer. Altınınız kadar borçlanabiliyorsunuz. bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki yılına kadar, dünyadaki petrol krizine kadar Amerika Birleşik Devletleri altını kadar dolar basabilirdi. Ne zaman ki yetmiş ikideki krizden sonra altının esas almadan dolar basmaya başladı, dünyanın dengesi o zaman değişti. Şimdi bizim çevre duyarlılığı C H P'ye mi kalmış? Çevre duyarlılığı. Bütün ağaçları kesen, bütün e, ormanları yok eden ve her türlü çevresini temizleyemeyen İstanbul'daki yüz yıllık çınar ağaçlarını Beşiktaş'ta kesen C H P, ağaçları söken C H P, ondan sonra da geliyor kendi belediyesinin yüzlerce binlerce ağaç kestiğini görmezden gelip bize duyar kasıyorlar. Ormanlarımız da bizim, meralarımız da bizim. Bunları kamusal menfaatler doğrultusunda, ülkenin menfaatleri doğrultusunda kullanacağız.
Eğer burada bir e, kamusal menfaati aşan kötü kullanım varsa derhal biz onu durdururuz. Mesela bir örnek vereyim. E, Ballık e, köyümüzde, Sandıklı Ballık'ta ve Başmakçı Akpınar köyümüzde ormanın kötü kullanımı vardı. İkisini de durdurduk mermercilerde. Kusura bakmayın. E, burada dikkatli bir şekilde almanız lazım dedik. Hatta e, Akpınar köyünden çok da sevdiğimiz yakında bir arkadaşımız da bizim geçmişte il yöneticiliğimizde yapmış bir arkadaşımızdı. Yani bizim için eğer ormanın o tarihi dokusu, o güzelliği e, altında çıkaracağımız mermerle kıyaslandığında kamusal menfaat o taraftaysa hiç tereddütsüz onu tercih ederiz. E, bunu görmek, uzmanların raporlarını esas almak zorundayız. Türkiye'nin refahı ve zenginliği her şeyin üzerindedir. E, Büyükşehir meselesinde yani sanki e, iki bin yirmi dört seçimlerinden sonraya gibi görünüyor. Benim bugünkü anladığım kadarıyla e, olsun arzu edenler var, tereddütlü yaklaşanlar var. Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda bizim geçen e, Ramazan'daki ziyaretimizde bir milyon olarak düşünüyorum yeni büyükşehri dedi. Ama onu bütün Afyon için mi dedi yoksa tamamı için mi dedi? Bunu çok açık ve net bir şekilde söylemedi. Ee, Sayın Bakanımız Veysel Eroğlu Bey yedi yüz elli bin nüfusuna ulaştık. Sayın Cumhurbaşkanım artık biz büyükşehir olmak istiyoruz dedi. Sayın Cumhurbaşkanımız da bir milyon nüfusuyla düşünüyorum dedi. Ama daha fazla da konuşmadı. O nedenle de e, benim algıladığım, gördüğüm sanki iki bin yirmi dört sonrasına kaldı gibi. E, tabii oturulur belki e, Sayın Cumhurbaşkanımız yeniden bir değerlendirme yapar, farklı bir noktaya gelinir, onu bilemiyorum. Ama bugünkü gördüğüm iki bin yirmi dört sonrası gibi görüyorum ben.
C H P Milletvekili Burcu Hanım hem milletvekilliğine hem de Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın adaylığını açıkladı. Bununla ilgili sizin yorumunuz olur mu?
E, Afyon halkı karar verir. Afyonkarahisar halkının e, hani e, dirhemi belindedir derler. Terazisi elindedir. Herkesi tartar ve ona göre de notunu verir. E, şüphesiz ki her yere aday olabilir herkes. Bu en tabii hakkıdır. Ama e, Afyon'u sürekli kötülemekle, sürekli yaraları kaşımakla, kanatmakla, her sorunu e, belki çok daha basit bir telefon açılarak çözülecek sorunu ulusal medyaya, meclis gündemine getirerek Afyon bir problemler merkeziymiş şeklinde algılatmakla bir yere varılmıyor. Hayatında çözdüğü bir tek sorun göstersin. Hayatında yaptığı bir tek e, taş üstüne koyduğu taşı göstersin. Sürekli eleştirmekle, sürekli bol keseden atmakla onlar olacak işler değil. E, ben e, milletimizin o tür eleştirileri muhalefet partisi milletvekilinde alkışlar. Hoşuna da gider. Benim derdim orada söyledi diye belki beğenebilir ama e, iş yapma kabiliyet ve kapasitesini herkesin bilir. E, konuşanı da bilir, iş yapanı da bilir. Milletimizin tartısı sağlamdır. Canan Kaftancıoğlu'nun tweetlerine herkes baksın.
Allah rızası için mahkemenin verdiği cezayı gördüğü kadar tweetlerde ne yazıldığını da görsün. O tweetlerin muhatabının kendisi, annesi, babası, kardeşi olduğuna baksın. Kim kendisine çok affedersiniz o nokta çocuk Ç demeyi kabul eder? Kim kendisine hırsız, affedersiniz salak denilmesini kabul eder? Bunu kabul eden birisi varsa kendisini e, o sözleri e, yaşamaya davet ediyorum. Onun dışında devlet katil değil, seri katil diyen, bir domuzun dörtte birini yedi dakikada yedim diyen, şehit kelimesinden nefret ediyorum diyen, ben ateistim, cenazem kılınmasın diyen bir insan sonra da sırf siyasete, seçmene yalakalık yapmak için gidip de Ramazan günü duaya duran, iftar sofrasına oturan iki yüzlü insanları da değerlendirir bizim milletimiz. Efendim bunlar eskiden konuşmuştu da soruşturma olmamıştı. Siz bir M L K P örgütündeyken, bir bilmem milyonda birlik partideyken belki bunlar çok öne çıkmamış olabilir. Ama siz Türkiye'nin ikinci büyük partisinin İstanbul İl Başkanıysanız yaptığınız her davranış, attığınız her adım basında da medyada gündem konusu olur. Bir konu ceza kanununa göre suçsa zaman aşımı sürecinde soruşturulur. Yani C H P'de kutsal bir şey midir ki C H P il başkanı yargılanamaz, sorumsuzluk olamaz? Yargılanıyorsam, başka suç işliyor, yargılanıyorsa o da suç işlerinde yargılanacaktır. Bu bu kadar açık ve net bir konudur. Efendim Osman Kavala, Gezi olayları, e, mahkeme, yerel mahkeme bir karar vermiştir. Yerel mahkemenin kararı istinaf olacak, temyiz olacak ve gerekiyorsa Anayasa Mahkemesi ve İnsan Hakları Mahkemesi'ne gelecek. Mahkeme yanlış karar vermiş de olabilir. Bunun yolu kanuni süreçleri takip etmektir. Yoksa ben mahkeme kararını saymıyorum. Ben kabul etmiyorum. Mahkemeler C H P'nin istediği gibi karar verirse yargı bağımsızdır, yargı tarafsızdır. Ankara'da hakimler vardır. <clears throat> Ama yargı C H P'nin istediği gibi karar vermezse yargı militandır, yargı taraflıdır, yargı AK Parti'nin güdümündedir, yargı sarayın yargısıdır. Bunlar ucuz sözler, ucuz laflar. Bunların kimseye faydası yok.